Bağırıp çağırdığı için bana ne demiş biliyor musunuz arkamdan? LGBTC demiş, cinsiyetçi demiş. Sayın Bakan dedim, herkesten özür dilerim. Süleyman, ben cinsiyetsiz değilim. Önce onu söyleyeyim. Her 25 Kasım'da, her 8 Mart'ta tir tir titreyerek yasaklamaya çalıştığım kadınlardan biriyim. Önce bunu kafana sok, bu bir. Beni, evet, o LGBT artıların hakları ilgilendirir. Çünkü iki yetişkinin rızasıyla birbirini sevmesi, sevişmesi sadece onları ilgilendirir. Anayasal olarak ben onları savunmakla mükellefim. Bağırın çıldırın, bu ülkede bir anayasa var. Beni ne ilgilendirir biliyor musunuz? 6 yaşında bir çocuğu 30 yaşındaki müridine eş diye veren o şerefsiz tarikat şeyhi, o beni ilgilendirir işte. Beni ne ilgilendirir biliyor musun? 2020 yılında ben o çocuğu koruma altına aldım deyip de ağzını açıp tek laf etmeyen, o tarikatın kapısını basmayan, ne Yusuf Ziya Gümüşel'e, ne o çocuk tecavüzcüsü Kadir İstekli'ye tek bir laf edemeyen, onları tutuklatamayan, sonra da utanmadan Aile Bakanı diye burada oturan bu kadın ilgilendirir beni. Beni bunlar ilgilendirir.
Sayın Kadıgil, ifadelerinize dikkat edin Sayın Kadıgil.
Başka ne ilgilendirir söyleyeyim. Başka ne ilgilendirir söyleyeyim. Bak elimde fotoğraf. Fotoğrafman Süleyman'ın fotoğraflarından. Yanında kim var biliyor musunuz? Yanında kim var? Hira Nur Vakfı'nın yetkilileri.